Amerika'da internet problemi gerçekten çözülemeyen bir şey. Yani çok büyük bir ülke olduğu için ve her yerde baz istasyonu falan kuramıyorlar sanırım, bilmiyorum. Yani otobanlara falan çıktığınızda kesilmeler çok sık oluyor. Yani evinizde falan okey, ben evde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Ya belki merkezi bir yerlerde olduğum için mi onu da bilmiyorum ama yok, aslında dağ evinde falan da kaldım ben burada. Öyle bir sorun yaşamadım ama dışarı çıktığımızda böyle ve AT&T kullanıyorum. Ne olursa olsun illa bir kesintiler oluyor ve arkadaşlarıma da sorduğumda hepsinden aynı cevap alıyorum. Burada genelde yollarda falan kesinti çok fazla oluyor. Almanya'da da çok görüyorduk bunu. Belki de Polonya'da alışık olmadığımız içindir. Polonya'da yani nereye giderseniz gidin internetin çok hızlı ve düzgün, smooth çalıştığını bildiğimizden dolayı belki burası bize garip geliyordur. Ama insanlar alışmışlar. Yani aradığımda böyle ulaşamadığımda falan ha interneti zaten çekmiyordur diyorlar. Normalde arıyorsun işte normal hattan, telefondan. O da bazen çekmemiş olabiliyor. Gerçekten de bazen bakıyorum böyle SOS falan yazıyor yani telefonda bazı yerlerde. Garip geliyor bana, ne bileyim yani siz de yaşıyor musunuz bunu? Amerika'da nasıl internetiniz? İşte kaç GB kullanıyorsunuz, ne kadar ödüyorsunuz falan. Yorumlara yazarsanız sevinirim.